Koşuyormuş gibi yaptı. Şey pardon, oksijene doğru koşuyormuş gibi yaptım. Oksijeni ben yaptım zaten. Ben patlatıyordum onu.
Çok iyiydi ya.
Evet, orada ben gittim zaten, şüphelendim ama neyse tamam, sustuk. Özhan'la nasıl olabiliyorum ya? Gitsin, ondan sonra ayrılacak. Gitsinlere gitmelerini bekledim. Mehmet'le onu öldüremem. Emin öl ölmez. Double kill atmamız lazım. Özhan'la Özhan'ı bulup işaret vermem lazım. Beni takip et diye. Gidin bakayım. Tamam. Kamerada biri varsa bu arada kameradakini bir bakacağım. Ben bakayım hatta kameraya şöyle. Çok birlikte dolaşan ve yani madem kamerada biri yok, o zaman elektriği bir ziyaret edelim. Ebesinin nikahı bu arada ya. Gördü ya, Mehmet gördü bunu. Hiçbir şey yapamıyor çünkü yani. Ama dur bakayım, gerçi kameralar izlenmiyor. Biz niye sabotaj yapmıyoruz? Patlat ya Özhan, niye oğlum?
Ya, Özhan'ın oyunda olduğunu unuttum da.
Aha.
Neyse. Şey, Özhan. Yüzde yüz eminim Özhan yani.
Aha, double kill.
Özhan Özhan.
Ne oldu?
Tamam Tolga. Aa Melisa da ölmüş. O zaman Yusuf'la Özhan.
Abi ben e, şeyde kafeteryada kablo bağlama
Savunma hakkı vermiyorum sana. Öldürelim.
Mehmet nerede buldun?
görevini yapıyordum. Eczane önünden geçtim de eczaneye girmedim.
Özhan söylesin de nerede olduğunu.
Ben ben kafeteryanın ö- e, oradaki şey- elektrik görevini yapıyordum.
Ben jet motorunu düzelttim.
Ondan sonra oradan şey reaktöre doğru gidiyordum.
Bu yalanlara inanacak mıyız peki?
Orada da bir görevim vardı.
Cesedi nerede buldun Mehmet?
Medbay'di. Adam taranırken <laughs> Özhan'ı öldürmüş. Sonra yukarı koşuyordu hep.
Zaten ben şu an reaktörde benzin yüklüyordum. Özhan bana doğru geldi yukarıdan.
Hı hı.
E işte yukarıdan sola doğru koşuyordu zaten o da.
O zaman belli.
Ya bu arada bir şey diyeceğim.
Yok abi.
Melisa ile Tolga'nın ölmemesi gerekiyordu ya.
Abi belli etti bir de.
Ya
Dur bir dakika,
<laughs>
bu arada bir şey diyeceğim.
dur dur. Dur.
Bizim görevleri yapmamızın bir anlamı yok çünkü Emin görev yapmıyor. Öyle bir problem var.
Evet abi, Emin etrafta full koşturuyor yani. Mehmet'i peşliyor yine.
Emin.
Güveniyorum ben ona. Ölmemek için. Yoksa ölüyorum.
Tamam.
Ama Özhan'a verin. Özhan garanti yani.
Ölsem hangisi?
Tamam okey.
Evet, kırmızı.
Allah abi.
Kırmızı işte oğlum.
Kaybeder.
Yani ya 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 Mehmet'le Emin ya da dediği gibi Özhan yer, bilmiyorum. Bakalım.
Şiş öyle olsaydı double kill atamazdı.
Ben değilim.
Hayır çünkü tamam işte double kill double kill olayı var.
Neyse bir, birisi elendi en azından. O, o rahatlıkla oynayayım. Ya Yusuf ya Eren bence. Ama bence Eren'le Oğulcan birbirini o kadar uzun süre öldürmedi ki Yusuf olduğundan şüpheleniyorum.
Ben ben motor angle'lıyordum.
Abi üçü birlikte girdi ya. Yapıldı. Oğulcan ben de dolaşıyor. Oğulcan'a bilerek şey yapmayacağım. Öldürmeyeceğim. Güven kazanmak için. Yusuf'u da öldüremem. Yusuf güven ama yukarıdakine gidiyorum direkt. Tamam, yukarıdaki de yapıldı.
Ceset nerede?
Reaktörde abi.
Biz üçümüz beraberiz.
Re, re, üç, üç kişi nasıl beraber?
Ya bu arada bir şey diyeceğim.
Ben ad, ben adminde şeyle Mehmet ve şeyle birlikteydim.
Bir şey diyeceğim.
Emin'le birlikteydim.
Tamam, oksijeni yaptık zaten orada.
Ya Eren ya yeni öldürdü self reportladı ya da zaten
Evet, ben de geldim Oksen.
Evet.
önceden öldürdü sonradan yürüyüp raporladı.
Hayır. Oğlum ben o taraftan gelmedim ki.
Doğruyu söylemek zorunda değiliz.
Yani aşağı fuel doldurdum tam. Ondan sonra sabotaj oldu, geldim yani direkt.
Ben Yusuf'un
Evet, numarayı kim girdi? Oksijeni kim girdi?
oksijeni ben yaptım yani.
Oksijeni onlar orada dedim ama ben de gittim yani.
Tamam. Diğerini de ben yaptım.
E biliyorum evet. Hayır bir de şöyle bir durum var. Ya oğlum kesin Eren ya. Hiç düşünmeme gerek yok yani.
Eren hangisi?
S Mentor.
Speedman.
Abi ben, ben yani ben sizle birlikteydim, gördünüz. Ne diyeyim? Ya sikeceğim oğlum ya
<laughs>
Helal Mehmet.
aman.
Elinize sağlık.
Ya Özhan oğlum orta yerde öldürme, bir güven kazan ya.
Ya oğlum azıcık oyunu takip etseniz herkes ortaya çıkıyor zaten
Güven kazanma yok kardeşim.
Ya, ya yok diyorsun, eleniyoruz.
yani.
Abi of.
Kanka benim Gökhan'la neden kill almadığımı anladım. Özhan'la pardon.
Hayır ben de güven kazanmaya çalışıyorum yani. <laughs> Yani.
Bak
Emin bu arada bir, bir, bir şey
Kanka bir şey diyeyim mi?
oynamayı
En son
diyeceğim bir dakika Emin.
ya.
Emin bir daha öyle yaparsan oyundan, oyundan atacağım bu arada.
en son reportu çok yanlış.
Peşteme git görev yap.
Tamam.
Impostersanız abi ilk önce şeyi öldürün.
Mehmet öldü. <laughs>
Hayır o hayır o öldüremedim çünkü Emin peşinde peşinde öldüremiyorum yani.
Mehmet'i öldürün abi. Adam suçlu değil, yapıyor.
Ben saygı duyuyorum abi. Ben Mehmet'i hiç öldürmedim. Bilmiyorum, öldürmem de herhalde.
Ya bu arada bir şey diyeceğim yani. Bak şimdi ben kendi gözümden anlatayım. Yusuf beni takip ediyor tamam mı? Medbay'e kadar geldi, görevimi yaptı. Ondan sonra Medbay'den ayrıldık. Oksijen görevi başladı.
Başlat başlat. Hı hı.
Kafeter Yusuf üstteki oksijeni gitti. Ben alttakini. Sen sonra alttaki oksijene geldin. Sonra ben tekrar yukarı çıktım. Yusuf sağdan kafeteryaya doğru mu ne geliyordu? Öyle bir şeydi. Ondan sonra da sen diyorsun ki ceset reaktörde yani. Sana mı güveneyim yani?
Abi an, an, tamam anla ki tamam next next.
E, Emin map'ten ta- tab'e basıp görevlerin hepsini yap.
Tamam, görebiliyorum onu. Arkadaşım öğretti.
Oğlum var ya best crew ya. Öldürmeyeceğim.
<laughs> Emin'i kestim kafasını. Dur bakayım. Şu aşağı koma indirme görevi varmış gibi yapayım şöyle. Gel abi. Ah. Ah. Oğlum. İnanılmaz bu arada ya.
Ben bastım. Maviliği ölü buldum. Navigasyonda son görevime geldim şu an. Orada buldum.
Tamam, güzel.
Yusuf da benim arkamdan geliyordu. O yüzden Yusuf olduğunu düşünmüyorum. Burada en son kim vardı emin değilim.
Hı hı.
Nasıl ya? İkiniz navigasyonda mısınız?
Yok, ben storage'e döndüm.
Yusuf navigasyonda değil, kafeteryada gördüm en son. Ben navigasyonda son görev yapmaya gittim.
Vallahi Tolga beni
Yusuf
Ceset nerede?
gördü şimdi.
benim arkamdan geliyordu. O yüzden Yusuf olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi Yusuf'u ben şöyle safe'leyebilirim. Biz önceki e, sabotajda reaktörde sadece ikimiz vardık. İkimiz yaptık reaktörü.
Aynen öyle.
Sonra e, ben Tolga'yla beraber tam kafeteryadan birlikte aşağı indik. Ben komda indirme görevimi yapacaktım. Elektrik kesildi. Tolga hatta sağ sol yaptım beni takip et diye. Gittik beraber elektriği elektriği yaptık. Hatta yapılmadı. Sonra Mehmet geldi. Mehmet düzeltti yani.
Aynen, ben o görevi ilk kez yapıyordum, o yüzden beceremedim.
Yusuf sen kameralardan sonra ne yaptın?
Bana bir kere Özhan direkt şüpheli geliyor. Tolga'dan da emin değilim.
Ee, abi bu arada bu külliyen yalan. Benim e, son görevim kaldı. Bu arada nerede bulmuştunuz şeyi?
Navigasyonda ben de son göreve geldim şu an.
Ben kaçırdım.
Kimin görevi
Ha,
Naviga bir dakika bir şey
kaldı bir kere?
Benim
Kimin ne görevi kaldı?
sormam.
üç görevim kaldı.
Be- benim bir görevim var.
O sen navigasyonun navigasyon olduğuna eminsin ama değil mi?
benim bir tek reaktör görevim kaldı.
Yanlış
Evet evet.
Şu an bir şey
söylemiyorsun yeri.
O yüzden geldim zaten navigasyona.
diyeceğim. Ben ben
En sağ yani haritanın.
E, aynen en sağda
Ha tamam.
ben Özhan'ın görev yaptığını yüzde yüz eminim bu arada. Çünkü görev yollarımız genelde denkleşti. Takip de ettim. Özhan'ın görev yaptığına eminim.
ya da
Ve
Tamam Tolga
imposter
Oğulcan ne zaman
ile Özhan
koruyorsun.
imposter olsa, bak Oğulcan ne zaman imposter olsa sürekli başkalarını suçlamaya çok meyilli.
abi kardeş katiller.
Ben de imposter olduğunda da aynısını yapıyordu. Bilmiyorum ama sen çok olabilir.
Aynen kanka. Kesin öyledir.
Abi bir de ilk ilk ölüm zaten e, benim e, görevim bitmek üzere zaten.
Hı hı.
Bitince ben ta- takip ederim sizi yani.
İnanmıyorsanız falan.
Neyse, Oğulcan beni öldürebilirdi ama belki de onurlu bir katildi. Beni kameralarda öldürmedi yani. O yüzden.
<laughs> Kime veriyoruz bu arada?
Skip bot ya.
Allah, ben Oğulcan'a
Ben görevimi yaparım kardeşim. Son bir görevim kaldı. Herkes görevini yapsın.
Ya bilmiyorum.
Kazanalım. Kimseye asmaya gerek yok, kazanalım.
Melisa olabilir bu arada.
Ezvin.
Evet, hiç konuşmadı yani, bilmiyorum.
Ben değilim.
İnandım.
<laughs>
Ya vallahi değilim.
Emin misin?
Yemin etmek yok. Yemin etmek yasak.
Evet, yapmayın onu.
Easy.
Abi çok belliydi
Lan oğlum ne
Kolaydı be.
Yusuf'la Eren'in olduğu ya.
alaka ya?
Oğlum var ya. Bak biz orada Mehmet'le şey şimdi duruyor Özhan görev yapıyor. Yusuf'la geldik bam diye çaktık şeyi, double kill off.
Kanka kim görev yapmıyor bu arada? Bin saattir bitmiyor oyun.
Ben fullledim.
Emin yapmıyordur. Fulledin mi?
Vallahi ben fulllemiştim.
Oğlum görevler yüzde
Evet.
Bilmiyorum.
doksan falan.
Emin yapıyor musun?
Ya ölüler yapmıyor bilmiyorum.
Emin yapıyor musun?
Benim görevlerim
Olabilir.
Yapıyorum ben görevlerimi.
Ya bu arada Eren'in olduğunu zaten yüzde yüz emindim.
Abi görevler çok yavaş ilerliyor ama bir süre sonra.
Botta da Eren'e verdim fark ettiyseniz de.
Onu nasıl emindim bu arada?
Abi info, info da yok ki.
Benimle hiçbir alakası yok yani.
Kimse bir şey görmemiş.
E, tamam oğlum, ben diğer kişilerin nerede olduğunu bildiğim için ama diğerlerini inandıramayacağımdan bu infoyu
İyi.
Bu arada bir şey diyeceğim.
vermiyorum ama sen olduğunu düşündüğüm için de seni oy verdim.
Sen, sen orada hayır. Sen orada elektriğe bizden sonra geldin. Nasıl benim olduğumu düşünebiliyorsun yani?
Neyi diyorsun? Elektrikle ne alakası var ki?
İyi, o elektrik sabotajında biz Tolga ile beraber geldik. Sen ondan sonra geldin. Nasıl benim olduğumu düşünebiliyorsun orada?
Oğlum onunla, onun onunla bir alakası yok ki. Oğlum boş boşuna oy vermedim sana.
Nasıl yok oğlum?
Oğlum benim kendi...
Ya kanka. Hayır sen böyle kendi kafana göre veriyorsun.
Bak.
Sonra diyorsun ki ben zaten emindim.
Oğlum her, her seferinde mi denk gelecek ama bir de öyle düşün yani.
Bir şey diyeceğim.
Hayır kanka, neye denk gelecek oğlum? Bir şey yok ortada.
E, tutuyor hesap.
Tam sen öyle veriyorsun random tutuyor yani.
Oğlum bak bu kadar maç her seferinde yanlışlıkla tutturmuş olamam Eren ya.
Kanka. <laughs> Tamam tamam neyse.
O değil de o değil de.
Bekleyin, Özhan geliyor. Benim sesim mute'ladı şeyden.
Tamam.
Çok kafası karışıyor, o yüzden konuşamıyordu.
Tamam okey. Tamam okey.
Oğulcan'ı var ya öyle güzel öldürdüm ki vente girdim hemen senin yanında. Vente giden varsa arkadan yakalarım diye şeye, oksijene.
Aa sen ha.
Bir baktım Oğulcan çıktı karşıma. Kilim var zaten. Kilit direkt geldi çaktım.
Ben
Terbiyesiz.
Ha iyi.
Oğulcan'dan çok şüphelendim. Geldiğinde direkt kaçıyordum.
Ben senden şüpheleniyordum da sonra safe olduğunu düşündüm ya çünkü öldürmedin beni.
Kimin? Benim mi?
Ben ben Yusuf'u kafeteryada gördüm.
Ben tam son görevime gidiyordum.
Çok temiz, çok temizdi bu arada
Ya yapacak hiçbir şey yoktu yani.
Baş.
ya. Çok çok temiz baştan.
Bu arada
Kanka bayağı temiz aldık ha.
Evet var ya net.
ben kaybetmemi Ösen'e suçlayarak şey
Alakası yok bu arada, alakası yok. Direkt çok temiz oynadık yani.
Hayır. Sizin hatanız orada ayrılmamanız. İkiniz aynı yerde beklediniz özellikle.
Evet.
Yok ben zaten Ösen beni kovalıyordu zaten. Problem oradaydı. Sonrasında kovalayınca ben de siz
Tamam başlat başlat.
Nasıl kovalıyordum?
gelince rahatladım. Anladın mı? Onun
<laughs>